Ağla yağmur ve rüzgarların ne deniyor? Dünya elli. Sabaha kadar içersem en kuytu köşede kalırsam da söylemesin diyenler her derdi kederi yüzüme vurdu. Söylesin dinlemem sen terazinin ağır tarafı. Özledim de nedensiz ulan siktir et her şeyi gel sevenler terk eder mi? Zamanında gitmezdim her bir derde göğüs gerip. Şimdi gel desem gelemezsin. Bu denli bir savaşta kalbimiz çok yalnız artık, yüreğimde bir aşk varken git diyen yalan. Bu arada bu şarkı. Ah, ağzına sağlık Meg, valla çok güzel şarkılar yapıyorsun. Güzel günlere yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyor. Tamam söyleyeceğim dur. Valla düzgün söyleyeceğim. <clears throat> Karaoke Meg Papa. Güzel gün... Onu söylemem lazım. Güzel günlere yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyorlar bana dursun dünyam yok soran olmayacak mı? Oğlum nefesim kesildi. Çok da çok güzel şarkı. Hiç mi? Düşer benim gözyaşımla birleşir. Bir selde kaybolur o verdiğin vaatlerin. Ben ömre bedel dedim, attım içime özlemi, sen cellat oldun hayallerimi hançerinle kör ettin. Bir anda kaybolan o hayallerimin düşündün ve kalemin eşlik ettin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.